Burada şunu da sormuşlar. Sorayım. Bu hususta biraz gücenirsiniz ama ne yapalım? Sorulunca biz de cevap vereceğiz. Uygun bir şekilde cevaba çalışalım. Televizyon hakkında televizyon haberlerini izleme veya dizi filmleri izlemek dünyadan haberimiz olmuyor. Televizyon seyretmeyelim mi diyor. Yani o zaman dünyadan haberimiz olmuyor diyor. Ya televizyonun aleyhinde niye konuşulur ki? Konuşan niye konuşuyor ki? Herhalde orada bir şey var ki konuşuyor, değil mi? Hani televizyonda bir sürü programlar, bir sürü kanallar vardır. Hangi kanalı seyrediyorsun? Hep ekserisine lağım akıyor gözüm. Yani o lağım evi bulaştırır, halılar, kilimler bulaşır. Manevi halılar, kilimler, çoluk çocuk bulaşır. Çok dikkatli olmak lazımdır bu hususta. Bunun fazla aleyhinde konuşmayayım, sonra darılırsınız. Bunun efendimin verdiği cevabı size veriyorum. Mahkemede verdiği cevabı size veriyorum. Sorular ona televizyonun aleyhinde konuşuyorsun. Televizyon ne dersin? Televizyon dedi bir kutudur. İyi şeyi koyarsın onda iyi bulursun. Kötüyü koyarsan kötü bulursun. Kötüden kaçmak lazımdır dedi. Bitti. Değil mi? Ha, bitti. Sen ona hakim olabiliyor musun? Olamazsın. Ekseri insanlarımız hakim olamıyor bu televizyona. Olamaz arkadaş. Nefis onu sever. Onun için çok dikkat. Silahı dolu olarak ve namlusunda mermi olarak ve tetiği de hazır olarak bir çocuğun eline vermeye benzer. O kadar tehlikelidir. Pat diye patlatır artık. Kim vurulur bilmem. Bu böyle oluyor. Buna dikkat edelim. Bunun başka türlü sözleri de vardır ama biz bu kadar söyleyelim. Çok dikkatli olmalı. Sanki evet, lağımın içerisine girip orada bulaşmamaya benzer. Lağımın içine gireceksin, elbisende bulaşmayacak. Aynı böyledir. Televizyonu seyretmek lağımın içine girip bulaşmamaya benzer. O kadar gücün varsa hadi hodri meydan. Ama o çizgi filmlerinden bir gün yine benim efendim, yani Mahmud Efendi Hazretleri şeyhim ve efendimdir, kayınpederimdir, her şeyimdir. Ben İslam'ı ondan öğrendim. Şuuru alabildiysem bir şey ondan aldım. Bir çocuğa bir köyden emmaruf için dolaşınca bir çocuğa soruyor şöyle. Seni kim yarattı diyor, dedi ona. Efendi ekseri cebinde şeker falan olur çocuklara verir ki hani gönülleri İslam'a ısınsın diye. Şeker verdi ona, seni kim yarattı diyor. O ne desin? Himen yarattı diyor. Efendi bu Himen ne demektir dedi. Bu çocuk ne diyor? Meğer çizgi filmde He-Man görmüş, süper bir zeki, kuvvet sahibi. Yaratsa yaratsa herhalde o beni yarattı diye. He-Man yarattı beni diyor. Allah yarattı diyemedi. He-Man yarattı beni diyor. İşte çizgi filmin kârı zarar hakkında bu kadar sözle akıllı olana yeter zannediyorum, bilmiyorum. He-Man yaratmış onu. İtikatlar bozuluyor, tuzaklar kuruluyor, tuzağın farkında olamıyoruz.